Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Polly Pocket ailesi çekeceğiz. Bakalım Polly Pocket'lar ne yapacak? Hazırsanız başlayalım. Sabah olmuş. Kızlar, ben aşağıya iniyorum. Ben bari. Kızlar, ben bahçeye çıkacağım. Yemek yemeyeceğim. Bugün aç değilim. Tamam kızlar. Ben bari kaydıraktan kayayım. <laughs> Çok eğlenceli. Yuppi. <laughs> Galiba çıkmışım. Gideyim bari. Yemek yemeye. Ben bari buraya oturayım. Kızlar hala gelmiyor musunuz? Hiç kimse uyanmadı. Bir tek ben uyandım. Ben de bari şuraya geçeyim. Ben de geliyorum. Ben de. Huu. Huu, ben de. Ben de geliyorum. Ben süt içeceğim. Ben de. Ben de. Ben de. Ben portakal suyu içeceğim. Tamam. Sen portakal suyu iç ama biz süt içeceğiz. Nyam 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 nyam.
Ben parka çıkıyorum kızlar. Tamam. Ben de parka geliyorum. <laughs> Sonradan bizim kızlar da gelir. Hadi biz de şuraya oturalım ve kızları bekleyelim. Ben de kızların yanına gideyim. Kızlar, bizi mi bekliyordunuz? Evet. Herkes yemeğini yiyip gelecek diye düşündük. Tabii ki de öyle. Biz ikimiz de gidelim bari, tek kalmayalım. Ben de gideyim. Tamam, şimdi oynamaya başlayalım bence kızlar. Evet, başlayalım. İlk önce ben kaydıraktan kayacağım. Sıra sıra kaydıraktan kayalım. Yuppi. Ben sizi bekliyorum sırayla. Yuppi. Ben kayamadım. Ama bir şey olmaz. Sıradaki. Oo. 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 Herkes kaydı. Şimdi buradan başlıyoruz. Ben şimdi içeri gideceğim ve uyuyacağım. Ben de. Ben de. Ben de. Ben de. Hadi kızlar gidelim.
Herkese iyi geceler, iyi geceler, iyi geceler, iyi geceler, iyi geceler. Herkese iyi geceler. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese hoşçakalın.